Herkese merhabalar. Chess.com'daki hızlı satranç turnuvasında Carlsen'le Jan Nepomniachtchi karşılaştı. Carlsen 20.5 9.5 gibi inanılmaz bir farkla kazandı. Kritik bir oyun. Bu oyunu çok öğretici buldum. O yüzden göstermek istiyorum. Magnus Carlsen beyazlarla oynuyor. Burada fil C4 oynadı ve siyahlar kale A5 yapınca burada Carlsen bilgisayarın önerdiği en güçlü hamleyi 2-3 saniye içerisinde buldu. Siz ne dersiniz? Burada acaba Carlsen ne oynamıştır? Şöyle diyeyim yalnız, ben hamleyi gösterdikten sonra aa o aklımdan geçmişti ya normal bir hamle, kolay bir hamle dememeniz için sizi biraz zorlamak istiyorum. Bir hakkınız var. Hadi diyelim ki iki hakkınız var. Hangi hamleler aklınızdan geçerdi ama iki derken bunu kesinlikle arttırmayın. Sorum işte bu durumda Carlsen beyazlarla ne oynadı? Oyuna dönelim. Oyunda bahsedeceğim. Göreceksiniz zaten hamleyi. Fazla merakta bırakmayacağım sizi, hızlıca gösteriyorum. C3'ün amacı D4, 3 dakika 1 saniye arttırmalı bir oyun. Hareketli merkez piyonu ilerliyor ve Carlsen merkeze piyonunu getirdi. Merkezde iki tane piyonu var ama siyahların konumu da sağlam. At C6, rok, CD, CD, file 7, vezir 2, klasik hamleler bunlar. Rok sonrasında kaleyi D1'e getirmekte, kaleyle veziri aynı dikeye getirmekte bilindik bir fikir. Fil D7 ile gelişiyor Nepomniachtchi. Atın gelişimi tabi at C3, BC3, D alır E5, D alır E5, vezir C7. Evet, E5 piyonu ilerledi, alan kazandırdı beyazlara ama siyahların da iddiası, bak diyor ben bu piyona baskı kuruyorum. Ayrıca senin C3'te ayrık piyonun var A2 ile beraber ama C3'teki piyon açık hatta olduğu için daha önemli. Ne zaman önemli bu? Özellikle vezirler değişildiği zaman oyun sonuna geçildiğinde bozuk piyon yapısı, piyon zayıflıkları sırıtmaya başlayacak. Öyleyse siyahların temel planı şu: mat olmamak, oyun sonuna girmek ve Carlsen'in de planı tersi. Vezir değişmemek, mat etmek. Fil D3 ile dolayısıyla hemen H7'ye bakması hiç de şaşırtıcı değil. Fikir vezir E4 ile mata çökmek elbette. Kale F D8 sonrasında bir H4 yapmış. Hemen vezir E4 yaparsa G6, bu piyon yapısı dirençli bir savunma sağlar. Evet, zayıfladı bir miktar ama mat etmek de hiç öyle kolay değil. H4 ile desteğe geliyor. Duruma göre burada at G5'te saldırı fikri olabilir. Vezir E4 G6'dan sonraki oyunda oluyor. H5'te burayı zayıflatmak olabilir. File 8'e savunmaya çekiliyor. Vezir E4 G6 ve beklenen şarkı geldi. H5 G6'ya yükleniyor. Ve siyahlarla kale D5. Ne demiştik? Siyahların bir planı da E5 piyonuna baskı kurmak. Carlsen H alır G6 yapmış. Burada zor bir karar, daha doğrusu hatalı bir karar, değişik karar. Nepomniachtchi çat diye F alır G6 yapıyor. Doğrusu H alır G6 ki çoğumuzun yapacağı bir hamle ama F G6'yı tercih etmiş.
Kale E1, fil F7, fil C4 ile geliyor. Kaleyi istiyor Carlsen. Ve kale A5 sonrasında işte videonun başında sorduğum soru bu. Tekrar düşünme fırsatı verebilirim size. İki tane hakkınız var. Carlsen ne oynamış olabilir? İşte Carlsen'in hamlesi geliyor. Burada fil H6 hamlesi değil. Çoğumuzun aklına gelen doğal hamle. Belki de doğal olduğu için elediniz. Ama fil H6'ya ne yapıyor biliyor musunuz? Kale A4 ile açmaza alıyor. Çok çok güzel gerçekten. Çok öğretici, belki basit gelebilir ama mesele şu. Fil C4 yaptığımızda kaleyi tehdit ettik. Siyahlar da kaleyi kaçınca yaklaşım şöyle olmalı. Rakip hamleyi yaptığında iki soru soracaktık. Satrançta Ustalık Kursu kitabında da çok bahsediyorum, videolarda da. Bir, rakibim neden bu hamleyi yaptı? Bunun cevabı basit. Kaleyi kaçtı. Ama burada kalmayacak. İkinci soru gelecek. Rakibimin sonraki hamlesi ne olacak? Satrançta ilerlemek istiyorsanız rakip hamle yaptığında önce kendiniz için değil, rakip için hamle aramalısınız ki rakibin ne yapmak istediğini anlayın. Bir hamle hem bir savunma hamlesi olabilir hem de gerek taktik fikirle bir tehdit yaratabilir veya konumsal bir fikir de olabilir. İşte burada kale A4 istiyormuş ve çok şaşırtıcı biçimde ben bir süre baktım, anlayamadım niye fil B3 çekti dedim. Durup dururken, durup dururken değilmiş elbette, kaleyle açmazı almak istiyormuş. Şunu önce varsaydım, acaba bu filin boşta kalma durumu mu oluyor, burada sapırdıyor mu C hattında diye, ama hayır, fikir kale A4'müş. Fil B3'te basitçe bunu engelliyor. İşte bunu yapabilmek çok önemli. Hamle belki böyle bakıldığında aa ne var ki canım fili geri çekiyor diyebilirsiniz. Ama iş hiç kolay değil. Carlsen de bu tür basit gözüken önemli hamleleri hiç kaçırmıyor neredeyse. Kale D8 gelmiş, fil H6, kale C5, kalenin işe yaramadığını gördü. Piyona baskı yapıyor. Kale AD1. Piyon umrunda değil Carlsen'in. Çünkü kale alır C3, vezir F4'ten sonra at G5 fikirleriyle çok çok kuvvetli bir saldırı var. Siyahlarla A5 oynamış. Vezir F4, fil F8, at kestikten sonra at G5 gelmiş ve F7'den vezir F7, vezir H7 mat istiyor. Vezir E7 oynayınca burada durumun çok kötü olduğunu söyleyeyim. Vezir E7 oynayınca fil alır F8 yapmış. Şah F8 yaparsa at alır E6 şahla kazanacak. Açmaz da görüyorsunuz, alamaz vezir E6'ya fil E6 var.
Vezir F8 alınca da fil alır E6 hamlesini hemen yapıyor. Çünkü fil E6'dan sonra alırsa vezir F8, şah F8, at E6 ile şah kale çatalı var. Kazanç elbette. Burada at D8 yapınca da fil F7. Ne yapsa at F7'ye de at E6 çatal geliyor ve oyun kayıp. Hem E piyonu var hem kalite altta. İşte Carlsen etkili bir şekilde kazanıyor. Basit oynamış gibi gözüküyor ama o basitliğin arkasında bir derinlik var ve güzellik var. Dolayısıyla Carlsen bu oyun stiliyle rakiplerine inanılmaz fark atmış durumda günümüzde. Evet, umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.